Diyarbakır'da kapalı kapılar ardında konuştu. Şimdi benim teklifim onlara şu. Üçlü bir eş başkanlık yapsınlar. Paralel H D P, C H P. Üçlü eş başkan. Çünkü bunların bütün meselesi paralelin de, C H P'nin de, H D P'nin de AK Parti'nin getirdiği yükselişi durdurmak. Bizi durdurabilirler mi? Bizi durdurabilirler mi? AK Parti'nin milletle buluşmasını durdurabilirler mi? Bingöllüler, aziz Bingöllüler, bütün bu tuzaklara karşı milli birlik ve beraberlik demeye devam edecek miyiz? Bingöl'de bir tarih daha yazacak mıyız? İşte Bingöl'den duymak istediğimiz gür ses bu. Çözüm süreci barışın, adaletin, özgürlüğün hakim kılması, kılınmasıdır. Kardeşliğin hakim kılınmasıdır. Buradan bütün partilere sesleniyorum. Artık çözüm süreci milletin malı olmuştur. Ve seçim sonucu ne olursa olsun, her ne surette olursa olsun inşallah bu kardeşliği ve yeni Türkiye'nin özgürlükçü atmosferini korumaya devam edeceğiz. Bir daha bu topraklarda hiç kimse örfü, kültürü, bölgesi, etnik ve mezhebi kökeni dolayısıyla baskıya maruz kalmayacak. Ama kimse de bu toprakları bölerek, kardeşler arasına nifak sokarak eski Türkiye'ye dönmenin yollarını, çabalarını gösteremeyecek. Yeni Türkiye'ye var mısınız? Yükselen Türkiye'ye var mısınız? Dünyanın her yerinde onurla, eşit vatandaşlık ilkesi etrafında onur duyacağınız bu bayrak, al bayrağı yükseltecek yeni Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne var mıyız? Yeni anayasaya var mıyız? Özgürlükleri temel edinen yeni bir az anayasayı inşallah on iki Eylül'ü reddeden Bingöllülere soruyorum. Yeni ve sivil bir anayasayla yeni Türkiye'ye yürümeye var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? İşte bunun yolu Bingöl'den üç sıfır yapmaktır. üç sıfıra var mıyız? Var mıyız? Var mıyız? Türkiye bir taraftan özgürlükler ve demokrasiyle taçlanırken diğer taraftan büyük bir ekonomik kalkınma hamlesini yürütüyor. Bunu da en iyi yine Bingöllüler biliyor. Bingöllüler, aziz Bingöllüler. Bingöl'de daha önce organize sanayi bölgesi var mıydı? Kim yaptı? Kim yaptı? Kim yaptı? Onlar konuşur, onlar konuşur, onlar konuşur.
Bingöl'de havaalanı var mıydı? Kim kurdu? Onlar konuşur. Bingöl'de üniversite var mıydı? Kim kurdu? Kim kurdu? Onlar konuşur. Bütün Türkiye'de ses budur. Bugün sabah, yani buraya gelirken havaalanına indiğimde Bingöl rektörümüze sordum. Ö- öğrenci sayımız on bir bin öğrenci var Bingöl Üniversitesi'nde. Bingöl artık ilim diyarı. Bakınız, bir çarpıcı rakamla daha, daha Türkiye'de yaşanan değişimi beraber muhasebe edelim. Bingöl'de iki bin iki yılında biz iktidara geldiğimizde kaç tane ambulans vardı biliyor musunuz? Sadece iki. Sadece iki. Acil yüz on iki acil istasyonu ise birdi. Düşünün, bu Bingöl'ün dağlarında bir kaza olsa, bir hasta olsa iki ambulans nereye yetişecek? Şimdi otuza yakın ambulansımız var. sekiz tanesi de kar paletli ambulans, kar paletli. Buraya gelirken gördük. Dağlarımız hala karlı. Bu Bingöl dört dağ içinde hep de dağ, karlı ama aynı zamanda şifalı su. Bundan sonra Bingöllüler, o dağ, karlı dağlarda hiçbir hastanız kalmayacak. Hiç kimse yolda kalmayacak. Bir hastası olan acaba ne zaman ambulans gelir diye saatlerce beklemeyecek, beklemiyor. Kar paletli ambulanslarla geliyoruz yardıma, kar paletli. Eğer dağ başındaysa helikopter ambulanslarla geliyoruz, helikopter. Ta ki hiç kimse bu topraklarda kendini yalnız ve çaresiz hissetmesin. Aziz Bingöllüler, Aziz Bingöllüler, biz iktidara geldiğimizde Bingöl'de bin dört yüz kırk derslik vardı. Bizim dönemde bin altı yüz elli derslik daha yapıldı. bin altı yüz elli, yani derslik sayısını ikiye çıkardık. sekiz milyon ders kitabı dağıtıldı. Şimdi uçuk bir takım vaatlerde bulunanlar bu rakamları duysunlar da hesabı öğrensinler. sekiz milyon bedava ders kitabı.
Yine Bingöl'ümüzün her türlü ihtiyacını karşılamak üzere beş ilçemize devlet hastanesi yaptık. İnşallah yakın zamanda da diğer ilçelerimizde devlet hastanelerini tamamlıyoruz. Şimdi birer birer Bingöl'e dönük bazı yeni müjdelerimize geleceğiz. Biz Bingöl'e baktığımız zaman bakınız ne görüyoruz. Doğu batı hattında, kuzey güney hattında Bingöl bir kavşak noktasıdır. Kafkaslardan Mezopotamya'ya, Karadeniz'den Akdeniz'e giden yolların hepsi bundan sonra Bingöl'den geçecek. Bingöl'den. Bingöl'de beş kilometre bölünmüş yol vardı. Şu anda kaç kilometre? yüz seksen beş kilometre bölünmüş yol var. Kim yaptı? Kim yaptı? Bingöl. Bingöl bizimle misin? Bizimle misin? Bizimle misin? Bingöl'e hep güvendik, güvenimizi de hiç boşa çıkarmadı. Şimdi Bingöl doğuda Muş ve batıda Elazığ'la bölünmüş yollarla bütünleşti. Şimdi Erzurum'dan Diyarbakır'a giden kuşağı da bölünmüş yol olarak inşallah yapacağız. Ve doğu batı, kuzey güney kuşağında Bingöl kavşak noktası olacak. Her istikamete giden herkes Bingöl'ün dağlarına, şifalı sularına selam verecek inşallah. Selam verecek, selam duracak. Yine Palu, Genç, Muş demir yolunu rehabilite ediyoruz. Bu demir yolu üzerinden de Bingöl havaalanına sahip olan Bingöl, karayolları kavşağı olan Bingöl, demir yoluyla da doğu batı aksının önemli bir merkezi olacak. Bingöl'le ilgili bu vizyonumuzdan memnun musunuz? Bingöl'ü daha da büyütmeye var mısınız? Şimdi sosyal yardımlardan bahsediyorlar. Bingöl'de üç bini aşkın kadınımıza, eşini kaybetmiş kadınımıza ayda beş yüz Türk lirası maaş veriyoruz. Öğrencilerimize üç yüz otuz lira lisans, altı yüz altmış lira yüksek lisans, dokuz yüz doksan lira doktora bursu veriyoruz. Yeni Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin ayak sesi bu. Bingöl'de önümüzdeki dönemde müjdelerimiz devam edecek. Bingöllüler ne istediğinizi biliyoruz. İnşallah bu sene Bingöl'e kadar gelmiş olan doğalgaz iletim hatlarıyla evlere ulaşacak. Bu sene Bingöl doğalgaza kavuşmuş olacak inşallah. Memnun musunuz? Memnun musunuz? Memnun musunuz?
Bingöl'ü bir ihtisas alanı haline getirmek için tekstil kent kuruyoruz. Bingöl'ü D A P projesi çerçevesinde de geliştirirken tekstil endüstrisinin merkezi haline getireceğiz. Ve burada binlerce istihdam alanı oluşturacağız. İstihdam alanlarından biri de genç kız kardeşlerim. Çağrı merkezi olacak. Genç kızlarımızın istihdam edileceği çağrı merkezi olacak. Bingöl'ü daha da geliştirmek için destek vermeye hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Allah sizden razı olsun. Ayrıca Kiğı Barajı, Kiğı Barajı bu sene tamamlanıyor. On binlerce dönüm arazi tekrar sulamaya açılacak. Biliyoruz Bingöl'ün en önemli sıkıntılarından birisi deprem riski taşıyan bir şehir olması. Şimdi Bingöllüler, bin dokuz yüz doksan dokuz Sakarya depremini hatırlıyorsunuz. Zayıf bir Türkiye, eski bir Türkiye ve o Türkiye'nin o zamanki başbakanı Ankara'dan Sakarya'ya gidemiyor, gidemedi üç gün. Bingöl depremi olduğunda Ak Parti hükümeti vardı. Sayın Cumhurbaşkanımız başbakandı. Devleti yanınızda gördünüz mü? Deprem olduğunda devletin, hükümetin şefkatini yanınızda hissettiniz mi? Şimdi büyük bir kentsel dönüşüm başlatıyoruz. sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi konut yapıldı ve yapılıyor deprem sonrasında. Bingöl elini, şefkat elini size uzatan Ak Parti hükümetlerinden razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? Bu rızanızı yedi Haziran'da da gösterecek misiniz? üç sıfır yapacak mısınız? İnşallah.